Yaklaşık dört yıldır mükemmel bir sabah rutini için uğraşıp duruyorum ve gerçekten de dört yıl boyunca her gün bunun için ayrı ayrı uğraştığım oldu. Ancak ilk önce küçük bir hayal kuracağız, o yüzden gözlerini kapat. Sabah kalktın, ilk işin telefonunu aldıktan sonra alarmını kapattın ya da belki de gece geç yattın, kaçta kalktığını bile bilmiyorsun, alarmsız kalktın diyelim, hiç fark etmez. Gözünün çapaklarını sildiğin anda daha tuvalete kalkmadan bile elinde telefonu aldın ve girdin Instagram'ına bakıyorsun, WhatsApp'ına bakıyorsun. İnsanlar neler paylaşmış, neler paylaşmamış onları görüyorsun. Hangi arkadaşların sana Reels atmış ya da hangi arkadaşın senden para istiyor. Şimdi gözünü açabilirsin. Fark ettiysen bu yine küçük bir sabah rutini. Yani bir şeyler yaptın ve kalkıp belki tuvalete gireceksin, sonra çalışmaya başlayacaksın. Ancak verimi ve gelişimi inanılmaz yavaş. Hatta neredeyse hiç yok. Yıllardır zaten kötü alışkanlıklara sahip birisi olarak bunları elimine edip iyi şeyleri koymaya çalıştım ve inanılmaz başarılı olduğumu da düşünüyorum. Hazırsan başlayalım. İlk önce çok sağlam bir sabah rutini. Sabah değil, bir önceki geceden başlar. Ben her gece günlük tuttuktan hemen sonra sabah minnettarlık günlüğü tutacağım sayfayı açıp ilk önce oraya üç dört tane yapılacaklar maddesi yazıyorum. Yani belki kitap okumak olabilir, dışarıda bir işim vardır, bunu yapmak olabilir, video çekmek olabilir. Belki de ekstra uzun saatler boyunca bir konu üzerine çalışmam gerekiyordur bunlar. Ne işin varsa, ders mi çalışacaksın, bir projen mi var, bunların hepsini yazıyorsun. Yani yarın neler yapacağın zaten bir önceki günün gecesinden belli oluyor. Ondan sonra gidip yattıktan sonra yaklaşık on on buçuk arasında yatağa girmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ki yaklaşık yatakta bir dokuz saat geçireyim. Bana şahsen yaklaşık sekiz buçuk saat yetiyor. Bu yüzden sekiz buçuk saat, hatta belki dokuz buçuk saate kadar yatağın içinde durmam benim için daha iyi oluyor. Çünkü yatağa girdiğim anda uyuyacak değilim. Yani eğer sen sabah yedide kalkacaksan akşam on buçukta yatağa girmen senin için çok geç olabilir. Eğer benim gibi sekiz buçuk saat uyuyorsan. Normalde sana yeterli olan süreden biraz daha erken yatağa girmek her zaman uykun için çok daha iyi olacaktır. Daha sonrasında sabah kalktığım an yaptığım ilk iş, ki bunları ben eskiden bir kağıda yazıyordum, rutini ilk oluşturmaya çalıştığım zamanlar. Ve bildiğin bak sıfır yedi çift sıfır yazıyor ya, yanında direkt kalk yazıyor. Altında ilk madde tuvalet. Yani tuvalete gideceğimi bile yazıyordum. Ki belki bazen sabah rutinimde küçük kaymalar olursa diye bunların yeri hiçbir zaman değişmesini istemiyordum. beş dakika önce kalkmışım, beş dakika sonra kalkmışım. Benim her sabah yaptığım ilk iş tuvalete gitmek. Daha sonra geliyorum, masama oturup üç tane minnet duyduğum maddeyi yazıyorum. Birçok insan minnettarlık gününü yanlış tutuyor. Yani bir anda gelip işte Furkan için minnettarım falan yazıyor ama hani Furkan için minnettarım demen yeterli değil. Bunun devamını da getirmen gerekiyor ki gerçekten bir işe yarasın. Ben bugün izleyicilerim hakkında bir tane minnettarlık günüme madde yazdım. Onu kendim paylaşacağım. İzleyicilerim için minnettarım. Çünkü şimdiye kadar ne kadar kötü zamanlardan geçsem de, ne kadar dışarıdan bana saldırı olsa da beni her zaman savundular. Bunu gerçekten yazdım bu arada minnettarlık günüme ve günün sonunda ben bir şey için minnettarım demek yerine bir şeye neden minnettar olduğunu da oraya yazmak beyninin pozitif düşünceler üretmesinde çok daha fayda sahibi oluyor. Yoksa sen istiyorsan günde on defa annem için minnettarım yazarsın. Ama bir on defa annem için minnettarım demek var. Bir de on defa annene minnettar olduğun farklı konuları düşünmek var.
Ki zaten olay düşünme sürecinde. Minnettarlık gününü tuttuktan hemen sonra ya yatağa gidiyorum ya da bazen biraz daha böyle oturmak istiyorsam sandalyemde oturup on dakika meditasyon yapıyorum. Bunu telefonumda Medito diye bir uygulama var. Medito'da ilk başta üç dakikadan başladım. Daha sonra beş dakikaya, daha sonra sekiz dakikaya, şu anda da on dakikaya çıkardım. Meditasyon hem genel olarak stresi azalttığı hem de günlük hayatta daha iyi odaklanma sağladığı için benim aslında vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Hem daha sakin bir hayat sürüyorum, yani daha mutlu bir hayat sürüyorum bir yandan. Hem de aynı zamanda işime, sevdiklerime ve aynı zamanda da video çekerken sana çok daha iyi odaklanabiliyorum. Şimdi buraya kadar yapılmayacak hiçbir şey yok. Yani odandasın ya da tuvalettesin. İki oda arasında gidip geliyorsun. Ve bayağı her şey kolay. Bir tane deftere, bir tane kaleme ihtiyacın var. Ancak benim hemen bunlardan sonra, meditasyondan sonra yaptığım şey dışarıya çıkıp bir miktar yürümek. Bunu aslında kardiyo amacıyla yapmıyorum. Yani kilo vermek, kilo almak falan o tarz bir amacım yok. Ancak dışarıya çıktığın zaman sen aynı zamanda kortizol salınımını da tetiklemiş oluyorsun. Şimdi normalde kortizol senin stres hormonu, yani stresli zamanlarında vücudunda salgılanan, çok fazla salgılandığında senin için zararlı olabilecek bir hormon. Ancak bu hormon sabahları zorunlu. Yani zorunlu derken şunu kastediyorum. Doktor Andrew Huberman diye bir adam var. Bu Andrew abimiz diyor ki sabah kalktığın ilk bir saat içerisinde, artık yedide mi kalkıyorsun, beşte mi kalkıyorsun, on birde mi kalkıyorsun hiç fark etmez. Kalktığın ilk bir saat içerisinde dışarıya çıkıp güneş görmen lazım. Çünkü eğer sen dışarıya çıkıp güneş görmezsen senin bu vücudunda her sabah belli bir miktar kortizol yükselişi oluyor. Ve bu her türlü oluyor. Sen dışarıya çıksan da çıkmasan da. Ve bu kortizol yükselişi biraz daha öğle saatlerine doğru olursa, yani sen dışarıya çıkıp gün ışığı gözlerine almazsan bu sefer akşamları uyuyamıyorsun. Peki bu niye oluyor? Kortizol salındıktan yaklaşık on iki ila on dört saat arasında senin melatonin salgın başlıyor. Yani diyelim ben sabah gittim sekizde dokuzda güneşi gördüm. Bundan on iki saat sonra, yani sekizde dokuzda ya da onda on birde benim melatonin salınımım başlıyor ya da artıyor. Şimdi durum bu olunca eğer sen öğle saatlerine kadar gün ışığı almazsan, hatta gün ışığı, hiç gün ışığı almazsan kortizol seviyelerin biraz daha günün ilerleyen saatlerinde akşama doğru öğleden sonra salgılanırsa, e bu sefer öğleden sonra diyelim ki birde salgılandı. Bundan on iki saat on dört saat ileriye gitsene. Gece bir, gece üç yapıyor. Yani melatonin senin gece birde ya da gece üçte salgılanacak demek. Bu zamanlarda en azından en üst seviyeye çıkacak demek. Bu da aynı zamanda şu anlama geliyor. Melatonin senin uykuya dalmanı sağlayan hormon. Eğer daha önce uyku konusunda bir şeyler bilmiyorsan da şuradaki videoyu izleyebilirsin. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Ancak melatonin senin uyuman için zorunlu. Şimdi akşam iyi bir uyku çekebilmek için o zaman benim sabahtan bir şekilde güneş ışığı almam lazım ki bu kortizol seviyeleri yükselsin vücudumda ve melatonin sabah erken saatlerde salgılanmaya başlasın ve akşam da rahat bir şekilde uyuyabileyim. Eğer sen sabah kalkarsan ve hiçbir şekilde dışarıya çıkmazsan o gün içerisinde, hele hele ilk bir saat içerisinde, yani güneş ışığı görmezsen bu sefer gece normalde uyku saatin geldiği zaman uykun gelmeyecek. E bu sefer yarın sabah rutinin de aksayacak. Yani aslında Yarın yapacağın ya da bu sabah yapacağın her şey bir önceki günden itibaren planlanması, tasarlanması gereken şeyler oluyor. O yüzden ne yap, ne et, o ilk bir saat içerisinde dışarıya çık, güneşi gör. Bu arada hayır, yani camdan falan baksan olmuyor ya da hayır odana güneş vuruyorsa falan onlar sayılmıyor. Ha direkt odan güneşi görüyorsa o ayrı bir mevzu. Ancak benim odam güneşi görmüyor her ne kadar ışık alıyor olsa da. O yüzden ben dışarıya çıkıyorum. Güneşli günlerde minimum on dakika. Bak minimum. Ama biraz daha kapalı günlerde minimum yirmi dakika durmaya çalışıyorum. Tabii ki de kapalı ile açık arasında gözüne gelen ışık miktarı da değişecek. Ona göre dışarıda kalma süren de değişiyor. Ha ben her türlü en kötü ihtimale karşı minimum yirmi otuz dakika duruyorum. Zaten yürümeyi de seviyorum. Sabah dışarı çıktığımda da hem küçük bir yürüyüş oluyor hem de sağda solda doğayı inceliyorum. Binaları falan inceliyorum. Benim için güzel de hissettiriyor. Da aynısını tavsiye ederim ancak bu kadar uzun süre yapmak zorunda değilsin. Tamam, zaten sabahın muhtemelen şu anda ilk bir bir buçuk saatini falan harcadın yani. Tuvalete gittin, tuvalette işin ne kadar sürüyor bilmiyorum ama hallettin geldin falan filan. Ve ilk bir bir buçuk saat gitti zaten. Saat oldu saat sekiz, sekiz buçuk. Ben bu saatten itibaren oturup kitap okuyorum. Yani en azından başka bir işim yoksa, okula gitmem gerekmiyorsa, bir yere gitmeyeceksem yani. Evimde oturuyorum, kitap okuyorum. Çünkü bu kitap okumak bana gerçekten de inanılmaz sakin ve bilgi dolu saatler yaşatıyor. Bir de genelde akşam saatlerinde insanın canı çok istemeyebilir ya da sevdikleriyle muhabbet ediyor olabilir. Belki de yatağa akşam bir dışarı çıkar, yatağa yorgun gelir, kitap okuyamaz. Ben sabah iki üç saat kitap okuduğum zaman böyle, ben zaten gün içerisinde iki üç saat kitap okumuş oluyorum her gün. Böyle olunca da ben haftada bir ya da iki tane kitap bitiriyorum. Hiçbir efor sarf etmeden. Çünkü zaten bu benim sabah rutinim. Sabah uyandığım zaman küçük işlerimi hallediyorum. Meditasyon, minnettarlık günlüğü, dışarıda yürüyüş vesaire. Eve geliyorum, iki üç saat kitap okuyorum. Tabii ki de bunun arasında bir yarım saat bazen telefonla konuşup konuşmadığım oluyor. Ancak onun dışında yaptığım tek şey kitap okumak. Gerçekten de beynimin yavaş yavaş açıldığını hissediyorum. Ve o günün geri kalanındaki tempoya kıyasla sabah yavaş bir başlangıç yapmak gerçekten de insan olarak hissetmemi sağlıyor. Çünkü aynı zamanda ben gerçekten de sabah kalktığım anda bilgisayara oturup saatlerce çalıştığım günlerde, belki aylarda, belki yıllarda yaşadım. Ki özellikle üniversite sınavına hazırlanıyorken benim her günüm böyle geçti. Ancak oradaki hissettiklerimle şu anda hissettiğim arasında gerçekten devasa bir fark var. Arada da bu kadar büyük bir fark varken ve hala köpek gibi gelişim için müthiş bir sabah rutini hazırlamışken ben de diyorum ki niye bundan faydalanmayayım? Eğer sen de denemek istiyorsan bu anlattıklarımın hiçbirini çıkarma. Yani belki kitap okumayabilirsin, başka bir şey yapabilirsin ama geriye kalan hepsi gerekli şeyler. Sadece belki yerlerini değiştirirsin. Hani tuvalete falan belki bir tık daha geç gidebilirsin. Kalktığın anda gelmiyor olabilir. İnsanlık hali. Ama her türlü gece planlamanı yap ve sabah bu saydığım tuvalet, minnettarlık günlüğü ve aynı zamanda da meditasyonu sakın atlama. Ondan sonra bana kalırsa dışarıya çıkıp güneş görmen de en iyisi olacaktır. Tabii ki başka bir yere gitmeyeceksen. Eğer bu videoda anlattıklarım faydalı geldiyse şuradaki videoya da tıklayabilirsin. En kötü anında bile en iyi hamleni yap.